Ne şiirler yazdım senin adına, ne romanlar yazdım. Yine de yazıyorum. Yaşamanın gereği yok sen olmayınca. İçimdeki umutsun sen, gel gitme. Beni terk etme. Sen benim denizim, dudaklarımın aldığı tat tuzumsun. Seninle şahlandı gönlümdeki filiz. Sende tattı gönlüm sevgiyi. Sende öğrendim ben aşkı, ümit etmeyi. Yalnızca seni sevdim ben. Sana inandım, sana yandım, sana kandım. Biliyorum yükseklerden uçmayı seviyorsun. Belki de beni kendine layık görmüyorsun. Benim için belki de haddini bilmez ukala diyorsun. Haklısın. Haklısın, tepeden tırnağa haklısın. Sana layık biri değilim belki ama bir romanda okudum. Koskoca padişah kızının bir garip çobandaydı gönlü. Gönül bu. Gönül bu. Kimi seveceği belli mi olur? Belli mi olur? Yalan diyorlar bu dünyaya, belki de yalan. Bildiğim tek bir gerçek, seni seviyorum. Seni sevdiğime inanıyorum. Baktığım her yerde sen varsın. Her an, her saniye seni yaşıyorum. Her an seninleyim. Kurduğum hayallerde, gördüğüm rüyalarda, dinlediğim şarkılarda, baktığım her yerde sen varsın. Günün 24 saati sen dolusun. Senden ayrıyım diye sanma, sensiz yaşıyorum. Ruhum sensin, kalbim sensin. Saniye saniye atan can damarımsın benim. Bütün bunları ne diye yazıyorum bilmem ki. Yine beni anlamayacak, belki de bu satırlarımı hiç okumayacaksın. Belki de bu yazdıklarımdan hiçbir şey anlamayacaksın. İstediğim tek şey seni sevdiğimi bilmen. Sevdiğimi bil yeter, sevdiğimi bil yeter.
Sen sevmesen de, seni seni
Sen sevmesen de seviyorum canım sevgilim, canım sevgilim. Seni seviyorum canım sevgilim.